on sekiz yıl boyunca onunla birlikte yaşadım. Onsuz yaşayamam ben. O benim hayatım Manav, lütfen. Lütfen bir şeyler yap Manav, ne olur. Sana yalvarıyorum, lütfen kızımı kurtar Manav, lütfen Purvi'yi kurtar. Manav lütfen bir şeyler yap ve kızımı kurtar lütfen.
Sakin ol. Ona bir şey olmayacak.
Lütfen Manav. Purvi.
Purvi sağ salim eve dönecek.
Purvi kızım.
Ben buradayım. Onu kurtaracağım.
Purvi. Manav.
Archana, ne kadar fidye istedikleri umurumda değil. İstediklerini vereceğim onlara. Söz veriyorum. Purvi'yi sağ salim eve getireceğim. Onu kurtaracağım. Söz.
Manav benim kızım.
Archana, o benim yüzümden kaçırıldı. Bu yüzden onu geri getirmek benim sorumluluğum. Merak etme sen. Purvi yabancı değil. Kendi kızlarım gibi onu da önemsiyorum. Bu yüzden onu kurtaracağım.
Teşekkür ederim.
Üzülme sen.
Manav.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.